Berlin'de bir polis uyuşturucu satarken suçüstü yakalandı. Berlin'de görevli otuz altı yaşında bir polis memuru sivil ekipler tarafından uyuşturucu satarken yakalandı. Hakkında adli ve idari soruşturma başlatıldı. Berlin Mitte'de dört Temmuz akşamı devriye gezen sivil polis ekipleri Franziskabe civarında şüpheli bir alışveriş fark etti. Takip sonucu alıcıya kokain satan kişinin görevdeki bir polis memuru olduğu ortaya çıktı. Evinde arama yapıldı, cihazlarına el konuldu. Savcılık otuz altı yaşındaki memurla bağlantılı iki farklı adreste arama yapıldığını açıkladı. Operasyonlarda cep telefonları ve çeşitli elektronik cihazlara el konuldu. Soruşturmanın delil toplama aşaması sürüyor. Açığa alındı, disiplin süreci başlatıldı. Uyuşturucu ticareti yaptığı iddiasıyla açığa alınan polis memuru hakkında hem cezai hem de disiplin soruşturması yürütülüyor. Berlin Emniyeti olayın ciddiyetle ele alındığını duyurdu. Ha ben de gerçekten korkmuştum, olayı ciddiyetle ele aldıklarını duyunca şöyle bir rahatladım. Yani artık öyle bir zamana denk geldik ki düşünsenize, polis bile artık uyuşturucu satabiliyor. Peki biz kime güveneceğiz?